Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Ertuğrul. Bugün soru cevap videosu çekiyoruz. Instagram'dan story atmıştım. Sizin sorularınızı bana yazdınız. O story'nin bugün süresi doldu ve sizin attığınız soruları cevaplayacağız. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi sizin bana attığınız soru cevaplara bakmaya gidiyoruz. Burada ismi gözükmemesi, yani gözükmek istemeyenler var. O yüzden şöyle hızlı hızlı göstereceğim size. Şimdi alttan başlayalım. Mert demiş ki boyun kaç ve kaç kilosun? Boyum 1.55. Bakın inanmıyorsunuz olabilirsiniz. Benim 1.70 arkadaşım var ve benim boynum şuram onun omzuna geliyor yani. Neredeyse eşitiz. Ama bayağı var aramızda yine. O yüzden 1.50 ölçtüğüm zaman da 1.55'im. Kilom 44 kiloyum ben. Teşekkür ederim sorduğun için. <laughs> Şimdi Hasan ne demiş? Yurt dışına gitmeyi planlıyor musun? Ben 18 yaşında değilim. O yüzden pek planlamıyorum. Bu yazdığın için sana da teşekkür ediyorum. Yine burada Mert demiş. Mert 42 63. Ne? Kaç abone olmayı hedefliyorsun? Ya şu an çok böyle büyük hedeflerim yok. O yüzden 5000 abone benim için kafidir. Teşekkür ettim. Neymiş o? Bakalım. Küçük olduğundan dolayı yazıları okuyamıyorum. Murat ne demiş? Yeni kültür rotan nere? Şu an aklımda öyle bir hani pek bir fikir yok. Ben de bilmiyorum. Gitmek istediğim bir yer var ama gidebilir miyim? Yani sözünü veremiyorum. Yani <laughs> yok. Ali ne demiş? En sevdiğin renk. Gri desem yalan olur. Siyah desem yalan olur. Yani sevdiğim bir renk çok yok. Hep tüm renkleri seviyorum. Kırmızı da var, sarı da var, mavi de var.
A few moments later.
Yeşil de var, siyah da var. Bir sürü var yani. O yüzden senin soruna pek bir cevap veremeyeceğim. Ondan sonra ne demiş? Kerem, en sevdiğin dizi ne? Dizi değil, film ne? Şimdi en sevdiğim değil de sevdiklerim var, çok var. Mesela Doctor Strange var, Hızlı ve Öfkeli var, Transformers var. Ondan sonra Ant-Man var.
1 hour later.
Başka ne var mesela? Bayağı Harry Potter, Harry Potter hiç girmeyelim oralara. Çok var yani. Ne demiş?
Eyüp, videolarını neyle çekiyorsun? iPhone 11 ile çekiyorum. Telefonla. Daha henüz bütçem olmadığı için telefonla çekiyoruz. Daha tripodu yeni aldık. Teşekkür ettim sana da. Burada ismini belirtmemek, yani belirtmek istemiyor. Ne demiş? Hangi şehirde yaşıyorsun? İstanbul'da yaşıyorum. Hoppa, geçtik buradan. Ya, o yazıyı okuyamıyorum. Zeynep, kuzenin neden artık videolarında görünmüyor? Uzakta oturuyoruz.
Flashback.
Var.
Bu videoya 100 like gelir. Bak 100 like. Az bir şey zaten. Buna 200 lira vereceğim.
Arkadaşlar 100 like.
Hadi bakayım.
100 like gelsin bana 200 lira verecek.
End of flashback.
Bir araya geldikçe hani böyle onunla da çok kültür rotası değil de oyun videoları tarzında bir şey çekmek istiyorum ama çok uzakta oturuyor. İnanın, o yüzden video gelemiyor. Başka bir arkadaşımız ne demiş? Ne? İsmi belirtmiyor. Abi ismi belirtmiyor. Tamam. Bu seneki yaz tatili vlog ne zaman başlar? Bu seneki 8. sınıfların LGS'sinden sonra başlar inşallah. Murat 88. Abonelerin için çekiliş yapmayı düşünüyor musun? Murat. <laughs> Şimdi şöyle 1000 aboneye gelirsem <laughs> düşünüyorum yapmaya. Ama 1000 abone de belki. Onun sözünü de veremem. Ama 1000 abone olursam düşüneceğim yani orasını. Ne demiş? Mete. Merhaba, okulla birlikte YouTube zor oluyor mu? Hiç, tabii ki de Mert'cim hiç zor olmuyor tabii de demek isterdim. Fakat çok zor oluyor. Derslerim var. Yani tiyatromuz var mesela bizim. Türkçe hocamızın yaptığı. Ona çalışmam lazım. Ayrıca diğer farklı bir hocanın da bize bir tane şey vermişti, şiir vermişti. Onu ezberlemem lazım. Yani gerçekten bir de ödevler falan oluyor. Kursa falan gidiyorum, kodlama kursuna. YouTube var. Gerçekten acayip zor oluyor benim için. Ne? Kameraman videoya çıkacak mı? Kaan demiş bunu. Kameraman şöyle diyeyim ben size. Hangi YouTube videosu, YouTuber'da, ünlü bir YouTuber'da kameramanın videoya dahil olduğunu gördünüz? Kameramanlar her zaman gizlidir, saklıdır. Onu söyleyeyim. Kaliteli bir YouTuber'ın asla kameramanı video içerisinde olamaz. Onlar videonun detaylı kurtarıcısıdır. Evet. Bakalım ne demiş.
Ne? Sinem. Yeni video ne zaman gelir? Yeni video bir ay içerisinde gelecek. Onu söyleyeyim. Bir ay içerisinde net gelir. Belki 1-2 ay. Orasından tam hemen değilim. Burada ne demiş? Okumuyor ki ya. Çok küçük yazılar. Fazlı demiş ki YouTube'a yeni başlayanlara tavsiyelerin neler? Sadece başlayın. Şaka yapıyorum. Şimdi sen YouTube'a yeni başlıyorsan yapamam edemem diyorsan asla öyle bir şeye kapılma. Ben de ilk başta öyle bir şey diyordum. Ama zaten video yani ne içerik çekeceğim diyorsun. Ama ondan sonra senin önüne mesela bir yere gideceksin, onun vlogunu çek. Mesela gereksiz yerlerden çok iyi videolar çıkabiliyor. Anlatabiliyor muyum mesela? Benim bugüne kadar atıyorum tripodum yoktu. Ben kameramana birazcık zorluyordum. Elimle çektiriyordum. Şimdi mesela yani baktım bu işi yapabiliyorsun. Bir çalışma geliyor, daha fazla yapasın geliyor. Yani başlayın sadece, ben size onu söylerim. Hele 7. sınıftaysanız zaten bu liseye geçtiğiniz zaman sizi bırakmayacaklar. Onu söyleyeyim ilk önce. Ne demiş? Seyfullah. Kaç kardeş? 2. Maalesef. Ondan sonra Burak. Ne demiş Burak? Burak. Videoların editlerini nereden yapıyorsun? Şimdi CapCut kullanıyordum. Sağ olsun arkadaş buraya kadar amblemini koyduğu için birazcık da oradan zaten sorun çıkartıyordu. O ilk başta onu kullanıyordum ama daha kullanmıyorum. Sonra iMovie'ye geçtik. iMovie'de zaten kısıtlıyorsun diye müzik falan böyle dar alan seni sıkıştırıyor. Onu da kullanmıyorum. Şimdi sınıf arkadaşımdan birisi önerdi bana. Onun önerdiği şeyi kullanıyorum. Editörü. Selman ne demiş? Yeni setup'la oyun videosu ne zaman gelir? Ya şimdi şöyle, onun için çekmek ben de çok istiyorum. Böyle örnek aldığım YouTuber'lar var falan. Ama kamera hani şeyim eksik, ekipmanlarım eksik falan. O yüzden çekemiyorum. Yani <laughs> o yüzden şu anlık çekemiyorum. Ondan sonra ne diyor? Ayşe, ileride ne olmayı düşünüyorsun? Ana meslek olarak birazcık da kodlamayı falan sevdiğim için mühendislik, hani yazılımcılık. Ekstra meslek olarak şu an içerisinde bulduğum camia, YouTube camiasında YouTuber olmayı planlıyorum.
Ondan sonra Abdullah ne demiş? Şaka veya kışkırtma videoları gelir mi? Arkadaşım şimdi kışkırtma yapacağım ve şaka yapacağım pek bir kişi yok. Kameramana yaparsam bu benim YouTube tarihimdeki son videom olur. Niye? Kameramanı böyle darlarsak, üzersek, ona herhangi bir şey yaparsak kızabilir. O yüzden yapmıyorum. Ama ileride belki yapabilirim. Taha demiş ki futbol maçına ne zaman gidersin? Türkiye maçı. Gitmek istiyorum, öyle bir planım var. Allah nasip ederse para biriktirelim birazcık. Ama gideceğim yani ya. Çok gitmek istiyorum gerçekten. Allah nasip etsin inşallah. Ne diyor? Kariyer 577. Yazlık vlog ne zaman yayınlanacak? Yine dediğim gibi Temmuz'da, yani liseleri LGS'den sonra yayınlanacak. Zahit 57. Kültür 34 ne zaman gelir? Gitmek istediğim bir yerler var.
Bitmiyor, bitmiyor.
Ama gidecek miyim? Hani gidebilir miyim? Pek emin değilim. Hani gerçekten ama var yani aklımda birkaç yer. Şimdi başka kim ne diyor? Juicy, evet Juicy Snow. <laughs> Yemek yapma videosu gelir mi? Arkadaşlar şimdi yemek yapma videosu derken bizim yazlık vloglarda bir yemek yapmıştık, makarna. Hani böyle baharatlı falan. O makarnayı yaptık, tamam bak güzel oldu, deneyin. Denemeyin demiyorum. Ama bizim gibi sakar olmayın. Biz o makarnayı yaptıktan sonra kamera arkasında orası gözükmedi. Tavanın dibine makarnalar erimiş sıcaktan. Ya böyle yapışmış, onu çıkartana kadar canımız çıktı. Annem görseydi şu an dayak yemiş bulunmaktaydım o zaman o videodan sonra. Allah'tan ki kameramanla birlikte güzelce temizledik. Annem fark etmedi. Ebu ne demiş Ebu? Bu yılki Teknofest'e katılmayı düşünüyor musun? Evet. Yakında da katılacağıma denk hani videoda bir tane şey vereceğim. Videosunu çekeceğim. Bu soru için sana teşekkür ediyorum. Bunu cevaplamak istiyordum. Nasıl söylesem diye Teknofest'e falan katılmayı düşünüyorum. Murtu 5577 1000 abone olunca abonelerini çekiliş yapacak mısın? İkinci soru, ben size cevabımı verdim. Ama emin değilim. Hani düşünebiliriz gerçekten. Tam emin değilim. İlk önce birazcık para kazanalım. Ne? Seyit 456. Kaç abone olmak hedefin? Yine aynı soru. Benim hedefim şu an stabil böyle olmak. Ne şey olayım, 5000 abone kafidir dedim. Aynı şekilde.
Ne demiş? Emirhan. İleride ne olmayı düşünüyorsun? Yine aynı sorulardan. Benim mühendislik, YouTube camiasında YouTuber olmak. Emin. Emin 37, başka nereleri gezmeyi planlıyorsun? Çok. Gerçekten çok yer var. Gezmeyi planlıyorum. Evet, planlıyor musunuz diye sormuşsun. Planlıyorum gezmeyi başka yerlerde. Bu arada arkadaşlar bu bana sorularınızı attığınız için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten acayip sorularınız var. <laughs> Ha, bu arada biriniz o yorumu okumayı unutmuşum. Kaç yaşındasın yazmış. İsmini belirtmek istemediğin arkadaş. 13 yaşındayım, 13'ümü bitireceğim. Öyle söyleyeyim size. Bu videonun devamını gelir mi pek bilemem. Ama bu setup videosu vardı. Ondan sonraki yayınladığım, en son yayınladığım videoya 50 beğeni gelsin. Bak 50 beğeni gelsin, benim için de kafi. Yeni video kesinlikle gelecek ama daha güzel böyle. Bayağı çok iyi bir içerik gelecek. Sadece azıcık videolarımı beğenin, azıcık izleyin yani, uğraşıyoruz burada. İnternette tamam bir sürü kalem kutumda ne var çeken var. Ben de onları çekeyim. Öyle olmaz yani. Kalem kutumda ne var? Bakıyorum 1000 beğeni almış. 1000 görüntülenme almış. Çantamda ne var? Yine aynı şekilde. Yani istiyorsanız ben de saçmalayayım. Ama saçmalamak da saçma geliyor gerçekten. Yani bir şeyin hakkını vermedikten sonra ne bileyim. Mesela bir tane şey gördüm. Ütü masasının ayağını takıyor. Çocuk Barbie bebeğinin ütü masasının ayağını takıyor. Allah sen. Kaç izlenme almış? 2000 görüntülenme almış. Ne kadar önce? 3 ay. 3 ayda 1000 görüntülenme bak. Benim emek vererek harcadığım belki de 3 aydan bile fazla 1000 görüntülenme aldı. 1000 artı 1000 görüntülenme o bilgisayar videom. Yani bakıyorum Üsküdar Vlog izlenmemiş. Niye yani? Ya bilgisayar vlog tamam ama saçmalamak da denmez ona. Sadece ufak böyle şaka yaptım. Neyse. Yine size çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların içeriğinin devamı gelmesini istiyorsanız ama bu tarz değil de diğer tarzlar. Çünkü bu çok sıktı yani. Daha takipçilerim artsın ki daha sonra tekrar yapabilelim. O zaman ne diyoruz? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca saçmalamayı bırakın bir kenara. Lütfen şu videoları beğenin. İzleyin. Yeter, ben de saçmalayayım o zaman. Saçmalamak saçmadır zaten. Görüşürüz. Yeni içerik geliyor. Unutmayın.